Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber tencerede sufle yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağı un, bir buçuk çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki yumurta, iki yemek kaşığı tepeleme kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin kullanacağız. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet, ilk önce yumurtalarımızı ekleyelim kabımıza. Daha sonra toz şekerimizi ilave edelim. Şimdi bir mikser yardımıyla şekerimiz eriyene kadar çırpalım. Şimdi şekerli vanilimizi de ilave edelim. Evet, bu malzemelerimiz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Daha sonra sütümüzü ekleyelim. Sıvı yağımızı da ekleyelim. Unumuzu da ekleyebiliriz. Kakaomuzu da ekleyelim. Kabartma tozumuzu da ekledikten sonra şimdi de güzelce karıştırabiliriz bir daha. Evet arkadaşlar, un markasına göre değişiklik, değişiklik gösterebilir. Benim harcım biraz katı geldi. Yarım çay bardağı daha su ilave ettim. Ben kullandığım bardaklar klasik çay bardakları. Un markanıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde olacak. Akışkan olsun. Şimdi fincanlarımızı aktaralım artık. Evet. Benim fincanlar biraz büyük. Normal kahve fincanlarını kullanmadım ben. Nescafe fincanlarını kullanacağım. Şöyle yarıya kadar harcımızdan ilave edelim.
Şimdi her bir fincanın içerisine şöyle bir çay kaşığı dolusu kadar normal çikolata kullanalım. Normal kahvaltılık çikolata. Şimdi de aynı harçtan üzerlerine bir yemek kaşığı kadar ilave edelim. Evet, suflelerimiz hazır. Ee, verdiğim ölçülerde yedi tane fincan çıktı. Ee, şimdi fincanların yarısına gelecek kadar kaynar su ilave edeceğiz. Ee, şimdi tenceremi ocağıma aldım. Ee, hemen ocağımı yakıp kaynamaya başlayınca e, süremizi tutacağız. E, bir üç dakika kapağı açık bir şekilde e, orta ateşte e, kaynatıp daha sonra kapağını kapatıp bir yedi dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra artık suflelerimiz hazır olacak inşallah. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi orta ateşten süremi tuttum. üç dakika kadar pişmeye bırakalım bu şekilde. Suflelerim üç dakikadır kaynıyor. Hemen kapağımızı kapatıp bir yedi dakika daha kaynatacağız bu şekilde. Evet, yedi dakika süre sonra bir kapağımızı açalım bakalım. Oh, gördüğünüz gibi maşallah. Hemen ocağımızı kapatıyorum. Hemen on dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Evet, şimdi üzerlerine pudra şekeri serpelim. Evet, şimdi hemen sizin için bir tanesini test etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem olmuş. Şimdiden denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.